İşletmede mesleki eğitim, teknoloji fakültelerinde okuyan öğrencilerin son dönemlerinde sektöre hazırlık için işletmelerde yapmış oldukları uzun dönem bir eğitim programıdır. Bundan sonraki öğrencilerimize işletmede mesleki eğitim sürecini tanıtmak, bölümümüzü, fakültemizi ve üniversitemizi işletmelere daha iyi izah etmek için bir tanıtım videosu hazırlamak istiyoruz. Arkadaşlardan ricam güzel videolarınızı ve içeriklerinizi bekliyorum. Merhaba, ben Ahmet Cevahir Çınar. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği'nde İşletmede Mesleki Eğitim Komisyon Başkanıyım. Gördüğünüz gibi ünvanım bayağı bir uzun.
Merhabalar, ben İrem İçer. Mobitek Tasarım Bilişim Şirketi'nde işletmede mesleki eğitimimi yapmaktayım. Tüm hocalarıma ve şirketteki danışmanlarıma çok teşekkür
Merhabalar, ben Ömer Faruk Kutlu. Selçuk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Selçuk Üniversitesi'nin bana sağladığı bu imkanlardan dolayı teşekkür ederim. Aynı zamanda tüm hocalarıma teşekkür ederim.
Ben Ali İbrahim Bayram. İşletmede mesleki eğitim sürecimi Kovitürk Katılım Bankası'nda yapmaktayım. Tüm hocalarıma ve çalışma arkadaşlarıma, müdürlerime ayrı ayrı teşekkür ederim.
Merhaba, ben Feyza Nur Keskin, Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. İşletmede mesleki eğitim stajımı Partsoft firmasında tamamladım.
Merhaba, ben Ahmet Nehas, Selçuk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Mantık Systems şirketinde işletmede mesleki eğitimimi yapmaktayım. Tüm üniversite hocalarıma en içten teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Ahmet Akman. Rise adlı şirkette web developer olarak yapıyorum. Üniversite hayatım boyunca derslerime giren bütün hocalarıma teşekkürlerimi sunarım.
Merhaba, ben Selçuk Üniversitesi son sınıf öğrencisi Sahra Nur Orakçı. Stajımı Rotofilo'da I T departmanında tamamladım.
Herkese merhabalar, ben Muhammed Seyit Sevgili. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Şu anda Ankara Üniversitesi Teknokent bünyesinde Argus Teknoloji adında bir yazılım firmasında iş yeri eğitimi gerçekleştirmekteyim. Selçuk Üniversitesi'ne ve şu an bulunduğum firmama çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Fırat Yorulmaz. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. İşletmede mesleki eğitim sürecimi Mavinci Bilişim Şirketi'nde tamamladım. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği'ne ve Mavinci Bilişim Şirketi'ne çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Özge Sarıkaya, Selçuk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Şu an Lascart şirketinde işletmede mesleki eğitimimi yapıyorum. Bana bu imkanı sağlayan Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi öğretim elemanlarına ve hocalarıma, bir de Lascart çalışanlarına teşekkür ederim.
Merhaba, ben Furkan Çalışkan. İş yeri eğitimimi Yenilenebilir ve Temiz Enerji Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde yapmaktayım.
Merhabalar, ben Gökhan Çölmekçi.
İşletmede mesleki eğitimimi Milli Eğitim Müdürlüğü'nde gerçekleştirdim.
Merhaba, ben Melike Büyükköşker, Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Lascar Cyber Security şirketinde işletmede mesleki eğitim yapmaktayım. Bana bu imkanı sağlayan Teknoloji Fakültesi öğretim üyelerine ve elemanlarına çok teşekkür ederim. Ayrıca Lascar çalışanlarına da çok teşekkür ederim.
Selam arkadaşlar, ben Ferit Kaktimur. Bana bu imkanı sağlayan değerli hocalarıma ve değerli devlet çalışanlarına teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ali Can Kesen. Selçuk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Şu anda HEPA Teknoloji'de işletmede mesleki eğitimimi yapmaktayım. Bana bu imkanı sağlayan HEPA Teknoloji ailesine, öğretim elemanlarıma ve hocalarıma çok teşekkür ederim.
Ben bilgisayar mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Adım Gökhan Aslan. E, İşletmede mesleki eğitimimi web tasarım üzerine Ricetime Teknoloji Şirketi'nde başarıyla tamamladım.
Merhabalar, ben Mustafa Vefa Demirkişi. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Şu anda Sentus e, Yazılım Şirketi'nde e, işletmede mesleki eğitim görüyorum. E, Teknoloji Fakültesi'nde hocalarıma teşekkür ederim.
Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisi Ramazan İsmail Uğurlu.
Merhaba, e, ismim Hasan Hüseyin. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. İş yeri eğitimimi Kuveyt Türk Konya B T Ar-Ge Merkezi'nde yapıyorum. E, bu fırsatı sağlayan Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi öğretim üyeleri ve yönetimine teşekkür ederim.
Adım Berkan, soyadım Karagöz. İşletmedeki mesleki eğitimimi Saat Teknoloji bünyesinde yapıyorum.
İsmim Hasan Hüseyin Gür. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Batuhan Aslan. Selçuk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. İşletmedeki mesleki eğitimimi Saat Teknoloji Şirketi'nde, Customer Delivery ekibinde sistem entegrasyonu ve delivery rolünde yaptım.